Merhaba, ben Çınar Alsancak. Bu hafta sizlerle 15 Ağustos haftasında Balık burcu neler yaşayacak onları inceleyeceğiz. Lütfen videomuzu izledikten sonra beğenin. Yüklediğimiz videoları kaçırmamak adına kanalımıza abone olun, bildirim butonlarımızı açın. Özel olarak danışmanlık istediğiniz konular hakkında aşağıdaki iletişim numarasından bana ulaşabilirsiniz. Çınar Alsancak 35 isimli Instagram hesabından beni takip edebilirsiniz. Yükselen balıklar neler yaşayacak? Bunu merak eden arkadaşlar Astrolog Çınar Alsancak kanalımdaki haftalık çektiğim videolardan faydalanabilirler. Ve bu haftanın enerjisine baktığımızda evet, kendinizi daha enerjik, daha böyle mutsuzluklardan, depresyondan, melankolik tavırlardan kurtulmuş, artık hayatınıza yeni fırsatlar getirmek, artık hayatınıza daha iyi bir döneme geçmek, kendiniz için olan artık daha kendi hayatınıza hakim olmak adına çok önemli bazı şeyler olacak. Çünkü bugüne kadar evet balık fedakardır deriz, balık işte kurban psikolojisindedir, ya kurtarıcıdır ya kurbandır falan gibi cümleler kullanırız astrologlar biz balık burcu için ama balık yeri geldiğinde gizemli bir burçtur. Kendi istediğini, o evrensel enerjiyi kendi içinde hissettiği anda, evrenin ona sunduğu hediyeleri kullanmayı bildiği anda da çatır çatır hiç öyle kurban falan değil, tam tersi çok güçlü bir duruma da gelebilir. O nedenle siz de bence burada artık baskılandığınız, kısıtlandığınızı düşündüğünüz ve bir türlü o kabuğunuzdan, o sınırlarınızdan çıkamadığınızı hissettiğiniz negatif durumlardan kurtulmak adına da önemli çabalarınız olacak ve bence hafta sonuna kadar da çatır çatır bunların üstesinden gelebilir bir durumda olacaksınız sevgili arkadaşlar. Peki ben mutluyum. İlişkim gayet keyifli. Peki bu hafta neler yaşayacağım? Valla bu hafta arkadaşlarınla, eşinle, dostunla, sevdiğin insanlarla vakit geçirmek, hatta hatta yurt dışı imkanın varsa buraya bir yolculuk olabilir. Efendime söyleyeyim daha yeteneklerinizi ortaya koyabileceğiniz çok keyifli, çok güzel bir hafta sizi bekliyor. Birbirinizden güç alarak çok verimli bir hafta geçireceksiniz. Haberiniz olsun. Fakat cumartesi gününe biraz dikkat edin. Hani sevdiğiniz insanı ya da eşinizin ailesiyle ilgili bazı sıkıntılar canınızı ufaktan bir sıkabilir. Çünkü hak etmediğinizi düşündüğünüz için onu koruma altına alacaksınız hemen. Peki abi benim ilişkim bitti, geri döner mi? Yok, dönmez. Bak bitmiş, öldürmüş artık. Hiç ne seni düşünüyor ne seninle ilgili bir şey düşünüyor. Vallahi kızabilirsiniz ama bitmiş işte, ölmüş, artık daha huzurlu. Demek ki bu ilişki birbirinizi zehirler noktaya gelmiş. Artık iyi niyeti bırakmışsınız ve bundan kaynaklı da karşı taraf artık kendine önem veriyor. Kendine devam ediyor. O nedenle sen de artık kendin için doğru olan, Kendin için iyi olacak olan bir ilişki ya da yalnızlığın peşinde koştur ya. Her zaman ilişkin olmak zorunda da değil ki. Artık bırak biraz da hayatın keyfini sen sür. Peki yalnızlara bir ilişki var mı? Vallahi dakika bir gol bir. Pazartesi günü İmparatoriçe güçlü, verimli, ikili ilişkilerde uyumlu, merhametli, empati kurabilen, barışçıl bir insanın gelişi görünüyor. Tabii ki hemen böyle bir haldır huldur iki tarafta bir şeyleri atlamayacak ama bir de şöyle bir şey var. Sanki hani iki insan arasında kalabilirsin bu hafta ya. Yani bir böyle yeni bir enerji, bir de bir süredir kesiştiğin ya da konuştuğun bir insan arasında kalabilirsin. Ama sen burada güdüsel değil, duygularınla hareket edeceksin. Yani güdüsel olarak istek ve arzu, tutku, aşkın o ateş kısmı değil, duygusal, istikrarlı, daha yoğun, daha böyle empati kurabilen insan senin için hangisi ise bununla ilgili bir iletişim kurmak, bununla bir şeyleri yapmak senin için daha güzel olacak gibi de duruyor, bilgin olsun. Peki yalan rüzgarı dediğimiz mutsuz ilişkilere bakalım. Hani siz neler yaşayacaksınız bu hafta? Önünüzde ne gibi fırsatlar ya da negatif durumlar olacak? Valla ben size bir şey söyleyeyim. Tedirgin başlasanız da bu haftaya artık kendinizi çok üretken hissetmeseniz de karşı taraf evet gayet iyi geliyor. Sanki kafasına taş düşmüş gibi. <laughs> Kafasına taş düşmüş gibi gayet uyumlu. Hatta kırgınlıklarının, sana yaşattıklarının farkında bir şekilde seninle tekrar iletişim kurmak, o bütünlüğü sağlamak, seninle iyi vakit geçirmek için gelecek. Sen burada evet buna izin veriyorsun ama bir yandan da bunun altında bir şey var gibi bir ikileme düşüyorsun. Hani bundan dolayı şöyle oldu, bundan dolayı böyle oldu. Bu sefer bir çatışma enerjisini yaratacak olan sensin yalnız, buna dikkat et. Yani hani onun kafasına taş düşmüş, gelmiş. Evet gayet iyi bir şeyler yapmaya çalışıyor, bilmem ne yapmaya çalışıyor ama sen bu sefer bak o gelen iyicil enerjiyi bu sefer yok etmeye çalışıyorsun. Yani hani bugüne kadar bana böyle yapmıştı, şimdi böyle iyi davranıyor, oldu, her şey bitti, ben intikamımı alamadım, ben kızgınlığımı dökemedim, ben içimdekini dökemedim diye bu sefer sen çatışmaya başlayacaksın. O iyi niyetle geldikçe sen tokat atacaksın. O bunu yaptıkça sen tokat atacaksın. İşte böyle bir şeyde de o yüzleşmeyi gerçekleştirmeden hambur humbur bu işin içine girersen ortalık karışacak. Ama bir yandan da kendi içinde onun sana sunduğu bu iyi niyeti de görme konusunda sıkıntın var. O yüzden bence böyle bir iyi niyetle gelirse önce bir konuş. Hani bu gelip geçici bir durum mu?
Bak gayet güzel devam ediyoruz. Yoksa ben yaşadıklarımı ne yapayım? Hani bana bu konuda sen yardımcı ol diye topu ona at. Bu kadar basit. Kendini anlat, aktar, içindeki duyguyu aktar. O zaman çok daha sağlıklı olur. Çünkü burada gerçekten güzel bir süreç başlayacak sizin için. Bunu görüp görmemek ya da bunu yaşama kararı ya da yaşamama kararı seninle alakalı. Biraz da iş para konuşalım değil mi? Yani maaşı çalışan arkadaşlar, wow, valla bu hafta zam beklentileriniz varsa hayırlı uğurlu olsun, gayet güzel görünüyor. İşinizde gayet uyumlusunuz, başarılısınız. Hatta yeni projeler varsa böyle hani teknik bir insansanız hakikaten çok uyumlu, çok başarılı, denge kurabildiğiniz güzel bir süreç var. İş değiştirmek istiyorsanız hakikaten var bu. Hatta işimden memnunum deyip bir iş teklifi gelirse hiç şaşırmayın. Ondan sonra bir kafanız burada kurcalanabilir. Eğer bir yükselişiniz varsa, zam beklentiniz varsa inanın bana bu hafta işinizde gayet huzurlu çalışacaksınız gibi duruyor. Peki, küçük ticaretle uğraşan arkadaşlar, aileden gelecek bir yardım olabilir, ortak alabilirsin. İşinde bu hafta hakikaten seni ileriye götürecek, seni mutlu edecek çok güzel bir süreç yaşayacaksın, haberin olsun. Ama cesur davranman gerekiyor, onu da uyarayım özellikle. Büyük esnaf, büyük ticaretle uğraşan arkadaşlar siz bayağı sıkıntılısınız. Bayağı yani önünüzde göremediğiniz öyle çok engelle boğuşmak zorunda kalacaksınız. Hatta bence bir anlaşmayı iptal edebilirsiniz. Bir şeylerden uzak durmayı tercih edebilirsiniz. Bunu da söyleyeyim. İş bulmak isteyen arkadaşlar, valla ben size söyleyeyim mi? Cuma hariç her gün bir şansınız var bu hafta. İnşallah da öyle olsun. Aile, dostlarla olan ilişkilerinizde çarşamba gününe kadar bayağı sıkıntılı, kavga, dövüş, gergin, böyle duygusuz gibi davranacaksınız ama çarşambadan sonra birçok şeyi toparlayabilirsiniz. Hatta küslüğünüz varsa bence çarşambadan sonra bununla ilgili bir adım atın, sizin için iyi olur. Ev, emlak, arsa konularına baktığımızda evet bu hafta hakikaten istediğiniz fiyatta bir ev bulmak ya da evinizi o şekilde satmak sizin için gayet hayırlı görünüyor. Miras konularında tam anlaştım, uzlaştım derken bir anda ortalığı biri karıştıracak karşı tarafın arkasındaki bir insan yüzünden gene böyle bir kaotik enerji kendini gösteriyor. Araba konusuna bence bu hafta girmeyin, zarar edersiniz gibi gösteriyor kartlar. Zaten araba fiyatları düşecek. Bağırsak sisteminize dikkat edin arkadaşlar bu hafta. Hani fazla sulu şeyler, gıda, su tüketin ama hani böyle ishal durumlarına özellikle çok dikkat edin. Evet, bu haftalık bu kadar. Haftaya görüşürüz. Kırmızıya bastı değil.